Herkese merhabalar. Gezgin Amcanın serüvenlerine hoş geldiniz. Değerli gezginler, ülkemizi gezerken hem gittiğimiz bölgelerdeki harika yerleri ve coğrafyaları hem de farklı atmosferleri keyifle yaşıyor ve oralarda çok şey öğreniyoruz. Gezilerimiz esnasında karşılaştığımız hayvanlarla ilgili bilgileri ve görselleri sizlere Hayvanlar Alemi başlığıyla kanalımızda sunmaya devam ediyoruz. Gezginler, bugünkü paylaşımımız Kırmızı Yanaklı Su Kaplumbağası. Biz hazırız. Siz de hazırsanız hep birlikte paylaşımımıza başlayalım. Kırmızı yanaklı veya diğer adıyla kızıl yanaklı su kaplumbağası, Emydidae familyasına ait bir kaplumbağa alt türüdür. Kırmızı yanaklı su kaplumbağası ya da Singapur kaplumbağası olarak da bilinen bu tür ve alt türleri amfibik bir yaşama sahip olup evcil hayvan olarak dünyanın dört bir yanına yayılmıştır. Singapur kaplumbağası da denilen kırmızı yanaklı su kaplumbağası dünyada yaygın olarak beslenen su canlılarının başında gelmektedir. İsimleri yüzlerinin iki yanındaki kırmızı şeritlerden alan bu sevimli kaplumbağa türüne Singapur kaplumbağası dense de ana vatanları Güney Amerika'dır. Singapur'daki çiftliklerde yetiştirilip dünyaya yayıldıkları için Singapur kaplumbağası adıyla daha çok bilinmektedir bu hayvanlar. Hem karada hem suda yaşamaları ve canlı renkleri nedeniyle çok sevilen bu kaplumbağalar doğduklarında çok minik boyutlara sahiptirler. Kafalarının yan kısmında bu türe adını veren kırmızı veya turuncu renkteki şeritler hepsinde bulunmaktadır. Singapur kaplumbağası olarak bilinseler de anavatanları Kuzey Amerika'nın güney bölgeleri olan Florida ve Meksika'dır. Gezginler, bugün milyonlarca kızıl yanaklı su kaplumbağasına ev hayvanı olarak artık evlerde bakılmaktadır. Evlerde bakılanlardan bazıları çeşitli nedenlerle yerleşim yerleri çevresindeki sulara bırakıldığından ana vatanı dışındaki pek çok yerde de yabani olarak yaşayan örnekleri mevcuttur. Bu yüzden dünya üzerinde geniş bir alana yayılmıştır bu su kaplumbağaları.
Kırmızı yanaklı su kaplumbağaları nehirler, hendekler, bataklıklar, göller ve göletler de dahil olmak üzere çok çeşitli tatlı sularda yaşarlar. Bu hayvanlar yumuşak zemini olan büyük durgun su kütlelerini, çok sayıda su bitkisini ve uygun güneşlenme bölgelerini tercih ederlerken zamanlarını yoğun bitki örtüsüne sahip su kaynaklarında besin arayarak veya kütükler üzerinde güneşlenerek geçirirler. Bu hayvanlar yumuşak ve çamurlu dipleri, su bitkilerini, ayrıca güneşlenme için uygun alanları olan durgun suları daha çok tercih ederler. Yaklaşık bir yaşına geldiğinde beş ila yedi santimetre boyutlarına sahip olan kırmızı yanaklı su kaplumbağaları çok yavaş gelişirler. Yaşamlarının ikinci yılında ancak on on bir santimetreye çıkabilen bu kaplumbağalar, gelişimlerini tamamlayacak kadar hayatta kalırlarsa dişileri otuz beş santimetre, erkekleri ise yirmi beş santimetre boyuna kadar ulaşabilirler. Kabuk renklerinde büyüdükçe koyu yeşilden açık renge doğru bir değişim gözlenebilir bu hayvanlarda. Yaşlılık dönemlerinde ise kabuk rengi tekrar koyuya döner ve sonunda kahverengiye çalan bir renk ortaya çıkar. Bu hayvanların albino türleri de mevcuttur. Albino kaplumbağalarının kabuk rengi ise sarıdır. Doğal ortamları yavaş akan nehirler ve durgun sulardır. Çok iyi birer yüzücüdürler. Vücut ısılarını yükseltmek için belli aralıklarla güneş ışığına ihtiyaç duyarlar. Hepçil canlılardır. Yani hem etle hem de bitkilerle beslenen bir canlı türüdür. Genç kaplumbağalar genellikle protein oranı daha fazla olan hayvansal ürünlerle beslenirken, yani etçil özellikleri ağır basarken, yaşlandıkça otçul özellikler daha ağır basmaktadır. Bu kaplumbağalar oldukça obur ve yemek konusunda doymak bilmeyen bir türdür. Kırmızı yanaklı veya kızıl yanaklı su kaplumbağası ya da diğer adıyla Singapur kaplumbağası yaklaşık yirmi beş otuz yıl kadar yaşayabilmektedir. Evlerinizde sağlıklı bir beslenme ile güzel bir ortamda bu hayvanlar sizlere uzun yıllar eşlik edebilirler.
Evet değerli gezginler, bugün sizlere kanalımızın Hayvanlar Alemi köşesinde kırmızı yanaklı su kaplumbağasının paylaşımını yaptık. Şimdi sıra sizlerde. Paylaşımımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi izlemeye devam edin. Değerli yorumlarınızla bizi destekleyin. Bizimle birlikte siz de gezip farklı serüvenleri yaşamak istiyorsanız yeni serüvenlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın.